Eğitimde başarılı bir geçmişe sahip miydiniz? Ya da neden başarılı değildiniz? Matematik öğretmenimi sevememiştim. Bu yüzden matematiği de sevemedim. Hayalini kurduğum şu bölümü de okuyamadım. Komşumuz oğlunu A okuluna yazdırmış ve çok memnunlarmış. Biz de gittik oraya yazdırdık ama biz hiç memnun değiliz. Yüksek ihtimalle kendinizden veya çevrenizdeki insanlardan böyle problemlere şahit olmuşsunuzdur. Bu böyle devam etmeli mi gerçekten? Her yıl yüz binlerce çocuk eğitim aldığı ortamına alışamadığından dolayı veya öğretmenleriyle iyi anlaşamadığı için derslerini sevemiyor ve maalesef eğitim hayatında başarılı olamıyor. Halbuki her çocuk içerisinde sayısız potansiyele sahiptir. Çocukların özgüvenli biçimde kendi cevherlerini keşfedebilmesi ve akademik olarak da donanımlı hale gelebilmesi için nelere ihtiyaç var? Evvela öğrenciyle doğru iletişim kurmasını bilen ve onları doğru biçimde yönlendirmesi gereken öğretmenlere ihtiyaç vardır. Verilecek eğitimin günümüz şartlarına uygun olması için modern araçlara, sürdürülebilir motivasyona ve kontrol destekli bir ortama da ihtiyaç vardır. Hem bu seviyede eğitimler verebilecek öğretmenlerin olduğu, hem her öğrencinin durumu ve ihtiyaçları için en uygun öğretmeni belirleyen bir sistemin olduğu, hem de özel ders için gerekli olan her şeyin düşünüldüğü bir ortam harika olmaz mıydı? Şanslısınız. Artık bu ihtiyaçlar için harika bir çözümümüz var.
Classest.
Classest olarak seçkin öğretmen topluluğuna sahibiz. Burada öğrencilerimiz için en uygun öğretmenleri belirleyebiliyoruz. Kendi geliştirdiğimiz online canlı ders altyapısını kullanıyoruz. Sınav ve eğitim koçluğu programlarıyla uzun soluklu özel dersler veren bir online eğitim platformuyuz. Akıllı öğretmen eşleştirme teknolojimizle öğrencilerimiz için akademik ve pedagojik bakımdan en uygun öğretmeni kolaylıkla belirleyebiliyoruz. İlkokul, ortaokul ve lise düzeyinde birebir veya küçük gruplar halinde özel dersler veriyoruz. Ayrıca yabancı dil yeterlilik sınavlarına hazırlık dersleri de veriyoruz. Eğitim kurgumuza öğrenci ve öğretmenlerimizin yanı sıra öğrenci velilerimizi de ekleyerek eğitimde sürdürülebilir başarı vaat eden bir ortam kurduk. Her öğrencimize akademik beceriler yönünden pozitif değerler katmamızın yanında onlara dünya vatandaşlığı kültürünü aşılama gayreti gütmekteyiz. Kısacası Classest bir dersten daha fazlasıdır. Bu yönlerimizle öğrencilerimizin sorumlu olduğu derslerini severek çalışmalarını sağlıyoruz. Böylece onların okul derslerinde başarılı olmasını ve kurum yerleştirme sınavlarında da başarılar kazanmasını sağlıyoruz. Kısa sürede yüzlerce öğretmenimiz ve öğrencimizle geçtiğimiz eğitim öğretim sezonunda harika başarılara imza attık. Haydi siz de Classest'ın yenilikçi eğitim kültürü ile tanışın. Gelin birlikte geleceğinizi inşa edelim.
Classest ekibi olarak umut dolu, başarı dolu yarınlar için her bir çocuğumuzla her alanda gururla göğsümüzün kabarması için ve eğitimde eşitliği temin etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu harika ekip içinde olmaktan büyük gurur duyuyorum. Ben Fatih Koca, Classest'ın kurucu ortağıyım. 15 yıldan bu yana eğitim teknolojileri alanında yazılım geliştirme, eğitim araçları tasarlama faaliyetlerinde bulundum. Bu süre zarfında uzun yıllar yöneticilik tecrübelerim de oldu. Şimdi profesyonel birikimlerimle eğitim alanında alışkanlıkları değiştirmek için bir startup kültürüyle doğan Classest'tayım.
Merhaba, ben Tuğba Koca. Classest'ın kurucu ortağıyım. Eşim Fatih ile kendi çocuklarımızın eğitim geleceğini planlarken kendimizi profesyonel bir çalışmanın içerisinde bulduk. Birçok akademisyen ve eğitimciden danışmanlıklar aldık. Classest ile on binlerce girişim arasından önemli girişim destek programlarına seçilme başarısı gösterdik. İstanbul Teknik Üniversitesi çatısı altında yer alan İTÜ Çekirdek'ten, İstanbul Ticaret Odası tarafından kurulan Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden, TİMTEP Girişim Evi'nden ve Anadolu Üniversitesi'nde bulunan Alinkom'dan kabul aldık. Kendi çocuklarımızı düşünerek çıktığımız bu yolda şimdilerde tüm çocuklara daha iyi bir gelecek sağlamak için var gücümüzle çalışıyoruz.
Türk eğitim sisteminin en önemli noksanlarından bir tanesi ölçme ve değerlendirme sistemidir. Öğretmenlerimizin sınıf ortamı içerisinde aktarımını gerçekleştirdikleri konuların öğrenciler tarafından ne kadar anlaşılıp anlaşılmadığıyla ilgili geri bildirim ve feedbackler sağlıklı alınamamaktadır. Bunda öğrenci tavır ve davranışlarının ve hazır bulunuşluğun önemi kadar öğretmenlerin sunuş teknikleri, anlatım biçimleri de önemlidir. Sağlıklı öğretmen ve öğrenci buluşmalarıyla akademik anlamda öğrencilerin başarılarına katkı sağlayan online eğitim portalı. Mehmet Sezer, Eğitim Koordinatörü.
Yazılımsal geliştirmeler ve yapay zeka çözümleri ile yakın gelecekte farklı ürünlerle uluslararası alanda da faaliyetlere başlayacağız. Kendi kaynaklarımızla finanse ettiğimiz Classest'ta ilk yılımızda eğitim ve iş modelimizi ispatlamış bulunmaktayız. Eğitimde eşitsizliği ortadan kaldıran bir eğitim kurumu olma vizyonuyla çıktığımız bu yolda uluslararası alanda söz sahibi olan bir eğitim markası olmayı hedefliyoruz. Haydi siz de Classest'ın yenilikçi eğitim kültürü ile tanışın. Gelin birlikte geleceğinizi inşa edelim.